Hepinize sevgiler arkadaşlar. on on altı Ocak haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarını neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Gene hareketli bir haftaya giriş yapıyoruz. Özellikle Salı günü ön plana çıkıyor arkadaşlar. İki etkileşim birden var. Bunların ilki <clears throat> Mars'la Neptün arasındaki stresli etkileşim olarak yansıyacak. Mars içinde bulunduğumuz dönemde Yay burcunda. E, bu alan sizin için psikolojik sağlığı ifade eden bir alan. Hani Neptün-Mars stresli etkileşimleri de hep sağlık sorunlarını aslında işaret ediyor. Burada özellikle hani zaten virüs pandeminin etkilerinin de çok oldukça arttığı bir süreç içerisindeyiz. Sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra zehirlenmeler, yediğiniz içtiğinizin dokunması, alerjik reaksiyonlar veya hani kullandığınız ilaçların veya anestezik bir takım ilaçların yan etkilerinin ağır basması, rahatsızlıklarınız varsa teşhisin konmasının zor olması, tam olarak teşhis konamaması yönünde belirsizlikler ortaya çıkabilir. Bunun yanı sıra iş yerinde beraber çalıştığınız kişilerin arkanızdan yapacağı bir takım dolapların sizi hayal kırıklıklarına uğratması yönünde etkiler de bekleyebiliriz arkadaşlar. Ama öncelikle sağlık anlamında çok çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Diğer taraftan aynı gün, Salı gününde Güneş ve Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede. Güneş Oğlak Burcu'nda, yani işte sağlıksal anlamda bir takım sıkıntılar olsa bile bunu çok hızlı bir şekilde üstesinden gelebileceğimizi gösteriyor. Diğer taraftan internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konuları veya eğitimsel konularda hayalini kurmuş olduğunuz iş ve projeyi gerçekleştirebilmek, etkili kararlar almak adına da size destekleyici etkisi var. Ancak Cuma günü on dört Ocak tarihinde meşhur Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Kova burcunda gerçekleşecek bu retro ve üç Şubat tarihine kadar da sürecek. Yani üzerinde çalıştığınız projelerden hayalini kurmuş olduğunuz işleri gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bunu Cuma'dan sonraya bırakmanız halinde e, buralarda bir takım sıkıntılar, sorunlar, finansal anlamda problemlerle mücadele etmek durumunda kalacaksınız. En azından üç Şubat'a kadarki süreci e, üzerinde çalıştığınız işler veya o para kazanma yolları neyse onlarla alakalı artıları eksileri değerlendirebilmek ve fizibilitesini iyi çıkartmak için kullanırsanız daha sağlıklı ilerlemiş olursunuz. Merkür'ün retro yapacağı alan sizin finansal kazanç alanınız arkadaşlar. Dolayısıyla parasal kazanımlarınızla alakalı olarak da beklemiş olduğunuz bir takım şeyler, e, haberler, beklentiler veya hani görüşmeler bu süre zarfı içerisinde askıda kalabilir, kopabilir. Tam olarak istediğiniz neticeyi elde edemeyebilirsiniz. Parasal anlamda biraz patinaj çekme durumları ortaya çıkabilir. İnternet, dijital bankacılığı kullanıyorsanız ekstra dikkat etmeniz gerekiyor bu süre zarfı içerisinde. Böyle işte hani yatırım, borsa, finans konuları, coin meselelerinde varsa eğer yatırımsal durumlarınız, buralarda ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Risk almamanız gerekiyor. E, banka kredi başvurularıyla ilgili vesaire ihtiyaçlarınız varsa da yine bu retro zamanında istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Bunun yanı sıra bildiğimiz Merkür Retrosu hikayeleri, işte eski sevgililerin geri dönmesi, elektroniklerin bozulması, ne bileyim bilgisayarların çökmesi, telefonda problemler, ne bileyim uçak rezervasyon, biletle ilgili işte hani rezervasyon sorunları, bavulun kaybolması gibi meseleler yine bu Merkür Retrosu hikayeleri içerisinde de yer alacak gibi gözüküyor.
Pazar gününe geldiğim zaman on altı Ocak önemli bir tarih. Burada Güneş ve Plüton kavuşum gerçekleştiriyor. Çok güzel bir etki sizin adınıza. Bunu Oğlak Burcu'nda yapıyorlar çünkü sizin burcunuzda yapıyorlar. Dolayısıyla hani hafta sonuna ererken artık hani pazar günü itibariyle hani Güneş Plüton kavuşumuyla birlikte gücü elinize geçireceğiniz, tuttuğunuzu kopartabileceğiniz bir dönem olacak. Burada özellikle hani otorite olarak gördüğünüz kişilerden destek görebilmek ve etkili kararlar alabilmek, yaşamınızda kendinize yaşam ideali olarak koymuş olduğunuz hedefler neyse onları gerçekleştirebilmek için adım atabileceğiniz bir döngü ve süreç başlıyor arkadaşlar. Burada işle alakalı, kariyer konularıyla alakalı yeni bir takım başlangıç durumları söz konusuysa Merkür Retrosu olduğu için arkadaşlar eğer bu süreç retro öncesinde başladıysa retro içerisinde sonuçlandırmanızda bir problem yok. Ancak Merkür Retrosu içerisinde gelecek bir takım fırsatlar varsa bunu da üç Şubat sonrasına en azından ertelemeye çalışmanızda bence fayda olacaktır diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak Burçları.